Gülfem Sipahi veliahtını arıyor. Türkiye Tekstilciler Derneği'nin düzenlediği tasarım yarışmasında jüri başkanlığını üstlenen Gülfem Sipahi, birinci olacak yarışmacıyı veliahtı olarak yanına alacağını açıkladı. Sipahi uzun süredir ortalıkta beraber görülmediği Ömer Hekimoğlu'yla ayrılmadıkları sinyalini de verdi.
Çiçek hadi sofra hazır, babama haber ver. Ne oluyor? Ver bakayım onu.
Abla,
Ver, ver.
ya ablacığım onun öyle dediğine ne bakıyorsun? Ya, <laughs> görüyoruz işte.
Sipahi uzun süredir ortalıkta beraber görülmediği Ömer Hekimoğlu'yla da ayrılmadıklarının sinyalini verdi.
Ömer, günaydın.
Günaydın.
Kahve ister misin?
Bu ne Gülfem? Hala birlikteymişiz gibi bir hava yaratmışsın. Bu ilişkinin bittiğini ikimiz de bilmiyor muyuz?
Affedersin, ben bittiğinin farkında değildim.
Arkadaş olarak gayet iyiyiz.
Arkadaş. Peki, arkadaş olarak deneriz biz de.
Merhaba.
Nasılsın Gülru? Ne içiyorsun?
Çay.
Ben de bir kahve alabilir miyim? Telefonda biraz canın sıkkındı.
Yani şey oldum. Garip oldum okuyunca. Ama zaten sonra pişman oldum sizi aradığıma. Saçma çünkü gerek yoktu yani.
Gülru, seni üzen, senin canını sıkan hiçbir şey saçma değildir benim için. Sağ ol. Az önce Gülfem'le konuştum. Yani ona yazdığım mektubu şu an için pek kabullenmeye hazır değil. Ama bir sorun yok. Hatta arkadaş olarak devam etmemizi o teklif etti bana.
Arkadaş.
Evet. Yani ne oldu, garip mi?
Yo yani siz çok eski arkadaşsınız zaten tabii.
Gülru.
Seni sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ben de sizi seviyorum.
Ya biz niye böyle sizi bizi konuşuyoruz?
Ya, yani de, takılmayın ona lütfen. Yani bilmem yani zamanla...
Tamam tamam neyse. Ne diyeceğim sana? Bugün seni öğleden sonra çok seveceğim bir yere götürmek istiyorum. Müsait misin?
Aa,
Ne oldu?
ben çok isterdim ama benim çalışmam lazım. Bir yarışmaya katılmaya karar verdim.
Hangi yarışma?
İşte Gülfem Hanım'ın jüri başkanlığını yapacağı yarışma var ya, o. Ama aramızda kalsın. Yani zaten rumuzla katılınıyor. Ama ben şimdilik kimse bilmesin istiyorum. Sizin dışınızda. Bir de belki Çiçek, o kadar.
Yani zaten sen kararını vermişsin.
Verdim. Bugünden itibaren kampa giriyorum. Gece gündüz. Tek istediğim o podyumda Gülfem Hanım'ın karşısına çıkabilmek. Başardığımı, iyi olduğumu herkesin önünde onun ağzından duymak.
Diyelim ki birinci oldun. Gülfem'le çalışmak istediğinden emin misin sen?
Onu çok iyi tanıyorum artık. Ne yapacağını, ne yapmayacağını çok iyi biliyorum. Sorun yok yani, çalışırım.
Peki, sen bilirsin.
Kalkalım mı artık?
Olur. Hesabı alabilir miyiz?
Mert.
Allah'ım ya.
Ya bir dursana.
Kızım bak git, elimden bir kaza çıkacak ha.
Ya bak çok özür dilerim, tamam mı? Çok özür dilerim. Beni affetmen için ne yapabilirim söyle.
Ya sen neden mi? Sen hangi özürden bahsediyorsun kızım ya? Ha? Özrü mü kaldı bu işin?
Ya dur. Neden yaptığımı sormayacak mısın?
Ya ne soracağım be? Manyaklık parayla mı anasını satayım? Hadi git. Git hadi. Mert bana tecavüz etti de. Hadi git şikayet et. Yakışanı.
Ya ben seni seviyorum. Anlasana.
Ya sen benim neyimi seviyorsun? Sen beni tanıyor musun kızım ya? Ha? Kimim ben?
on üç yaşından beri tanıyorum ben seni. Yazın dayımların yanına gelmiştim mahalleye. Sabahtan akşama kadar beraberdik. Sen, ben, bir de Gülru. Senin gözün hep Gülru'daydı. Ama benim gözüm de sendeydi. Ben sana o günden beri aşığım.
Ya ne aşkı ya?
Ya Mert o seni sevmiyor, seni bir tek ben seviyorum.
Ya bir yürü git Allah'ını seversen ya.
Ya siz Gülru'yla çok farklısınız. Ama biz birbirimize benziyoruz. İkimiz de ölümüne seviyoruz.
Kızım bak, benim bu dünyada tek istediğim şey Gülru. Tamam mı? Kendi ağzınla söylüyorsun ölümüne seviyoruz diye.
Yani ben elimden gelen her şeyi yapacağım o bana dönsün diye. Ama sen de kendine yapma böyle yani.
Bir gün anlayacaksın. Seni her şeyine sadece benim sevdiğimi anlayacaksın.
Ya ben...
Ah! Ah! Sen kimsin? Merhaba. Gel bakayım böyle. Merhaba. Merhaba. Bakayım sana. Sen ne kadar güzel bir şeysin böyle. Ha? Oh güzelim benim, boncuğun da var. Gel bakalım, gel. Kim bıraktı seni, ha?
Ben. Beğendin mi? Her şeyin yavrusu güzel değil mi? Hani sen çocukluğundan beri isterdin ya. Ben de aldım sana bir tane işte.
Yapma böyle şeyler.
Sen de yapma. Hani harbi söylerim sıyıracağım ya. Hani denemediğim şey kalmadı. Ağzında kuş tutsam yaranamıyorum ya. Önce kızım bak. Bunun hoşlandığı biri falan olmasın.